Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. <clears throat> Şimdi önce bir ne demişiz, ne olmuş onları konuşalım. Bundan iki hafta önce yedi Mart iki bin yirmi üç tarihli yayınımız burada.
Normal şartlarda buradan short yapılıp beş bin beş yüz yetmiş üç üzerine stop yazılırdı. A T R'yi de koysanız işte mesela beş bin altı yüz elli dörde stop yazılıp buradan normal şartlarda satış pozisyonu açılabilirdi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu da balansa getirseniz, normal şartlarda satıcılı piyasa olduğumuz için balans şey değildir arkadaşlar. Balans bozdurma yeri değildir. Aslında bir önceki dibini belki biraz daha yukarısına hedeflersiniz. Hani garanticiyseniz. Burada da yani bire beş gibi bir şey var. Risk ödül oranı var. Bu piyasa profesyonelleri tarafından takip edilir arkadaşlar.
Evet, yani ne demişiz? Buradan aşağıya geleceğimizi normal şartlarda işte burada short yapılacağını, balans bölgesine ya da bir, an, bir önceki dibin biraz yukarısını hedefleyebileceğimizi konuşmuştuk. Ondan sonra şöyle bir yayınımız var.
Şimdi e, bu bölgelerde bir kademelenme yapabiliriz yani bugün. Hayal dünyasında arkadaşlar, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hayal dünyasındaki arkadaşımızın söyleyeceği, yapacağı işler bugün ve yarın e, bu bölgelerde bir kademelenme yapabilir. Bu kademelenmenin miktarı ne olacak arkadaşlar? Demiştik ki üç yüz bal, üç yüz e, lot malımız var. Bunu sürekli alıp satıyorduk hatırlarsanız. Bunun şu an yüz kırk lotu üç bin dokuz yüz puandan aldı arkadaşlar. Şimdi kırk beş demiştik fakat e, momentum çok yüksek hala, o yüzden yirmi diyelim. O da momentumun yüksek olmasından kaynaklanıyor. Peki hangi senetler derseniz birkaç tane mantıklı senet var arkadaşlar.
Evet, buraya da devamını izlerseniz arkadaşlar yirmi artı yirmi demiştik. yirmi bugün, yirmi yarın şeklinde düşüş sürerse. Bugün sabah çok düşmedi. Ben daha aşağı kademelere yazmıştım. Ee, şunu endekse ve günlüğe getirelim. Evet, daha aşağı kademelere yazmıştım. yirmi yedi birim okuyabildim bugün. Ondan sonra da piyasa döndü zaten. Biraz fazla iskonto denemişiz. Önemli değil arkadaşlar. Geri kalanını okumadı. Zaten hiçbir zaman hepsini okumuyor. Burada da hatırlarsanız istediğimiz kadar girememiştik. Fakat bura farklı olarak daha kısa süreli arkadaşlar. Yani hani bu ortalama yapmak için yaptığımız bir hareket olacak.
Ee, buradan gelecek olan impulse dediğimiz hikaye işte muhtemelen e, beş bin iki yüzlerde. Hatta şunu biraz yukarı kaldırayım ben sizin için. beş bin yüz altmış ve şurayı işaretleyelim arkadaşlar, e, bir alan olarak. Bu kısa vadeli bir şey olacak arkadaşlar. Çıkış olacak benim tahminimce. İçeriye insanları toplamak için yapılacak büyük ihtimalle. Ee, buraya kadar gideceğiz. Buradan da muhtemelen satış gelecektir arkadaşlar yani. Satış geldikten sonra bakarız. Ama tabii burada momentum da önemli. Bugün iyi bir momentum vardı. Yarın bu sürdürülebilecek mi? Yoksa şu balansın içinde mi kalacak? Ya birkaç farklı senaryomuz var. Dedik ki biz fiyatı tahmin etmeye çalışmıyoruz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Portföyümüzü yönetmeye çalışıyoruz. Yani buradan aşağıda gitse, yukarı da gitse ya da buradan aşağıda gitse, buradan da yukarı gitse her türlü durum için işe yarayacak biçimde elimizdeki malı yönet-, yönetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şu an an itibariyle üç yüz bölü yüz kırk, şey, yüz altmış yedi mala girmiş olduk. Bölü yüz altmış yedi mala girmiş olduk arkadaşlar. Geri kalanı başka yatırım araçlarında. Bunu söylemiş olduğumuz ara trend bölgesinden bozdurmayı düşünüyorum. Yani bunu söylemenin sebebi de şu. Burada yüzde onluk bir kazanç var arkadaşlar. Pas geçmeyelim dedim. Çünkü bayağı zamandır işlem yapmıyorduk. Yani yüzde beş nokta sekiz, yüzde altı gibi bir kazanç var arkadaşlar. Endeks buraya gidene kadar aldığın senetler yüzde on gitse mesela, e, Türk Hava Yolları yüzde on gitse nereye gider? Bakalım nereye denk geliyor. Yani hani bir önceki şeyin retesti gibi falan olabilir. Ya da işte Tüpraş nereye gidiyor? Yani yüzde on bir önceki alanın retesti gibi olabilir. Froto nereye gidiyor bakalım. Bir önceki zirvesi olabilir. Yani hani kritik bölgelere gidecek. Orada büyük ihtimalle satıcı bulacaktır arkadaşlar. Ee, Petkim mesela yüzde on koyarsan nereye gider? Buradan bir önceki, hatta bu biraz daha durulabilir. Yani buralara gelir. Ortalama yüzde on gibi falan düşünülebilir arkadaşlar. Bir kar vardı burada. O da bizim ortalamamızı düşürmek için iyi. üç bin dokuz yüz puan, yirmi yedi. Yani otuz deseniz onda biriyle, e, yüzde on derseniz yüzde bir gibi falan aşağı çekmiş olursunuz maliyetinizi. O da aşağı yukarı elli puan yapar. Allah bereket versin yani. elli altmış puan yapar. Allah bereket versin. Yani bakacağız bakalım ne yapacak yani. Büyük ihtimalle belki buralara kadar bile vaziyet zorlanabilir otuz endeksi için. yüz endeksi için de buralara kadar bile zorlanabilir. Ama e, buraya çıkarsa artık bant sıkışıyor demektir. O zaman başka senaryolar konuşuruz. Bizim mevcut tahminlerimizde, mevcut kullandığımız senaryoda e, buranın yukarısına çok gitmemeli. Ya beş bin iki yüzün yukarısına çok gitmemeli ki şey yapsın. Yani endekste yüzde altılık bir yükseliş bekliyoruz. E, tabii aldığımız yerden hesap ederseniz de ne yapar işte arkadaşlar, aşağı yukarı yüzde altı, evet yani Allah bereket versin. Hiç fena sayılmaz yani. Giderse eğer. Gitmezse, düşmeye devam ederse, diyelim şunun gibi bir avlandık yani. Şurada mesela demiştik ya avlanmayın diye. Benzer bir şekilde şurada avlandık diyelim. İskonto bölgesine gitti. Tamam, yirmi yedi birimde mal almış olduk. dört bin sekiz yüz ortalamayla. E ne olacak? Yani miktar az. O zaman burada daha fazla mala gideriz. Mesela yüz, yüz birim falan mala gireriz o zaman yani. yüz altmış yedi, iki yüz altmış yediye çıkartırız. O da en kötü ihtimalle, e, tekrar balans bölgesine gider. Burada verdiğimiz zaman da ortalamamızı mis gibi düşürürüz yani. Allah bereket versin. Ona da bakarız. Yani bütün senaryolar için hazırlıklı olacağız arkadaşlar. Bizim mantığımız bu. Ama şimdilik bizim projeksiyonumuza göre şuraya bir saldıracak. Bunu neden söylüyoruz? Şu maksatla söylüyoruz. Bakın buradan dibe bir mesafe var. Tamam mı? Yani tepesinden. E bizim iskonto bölgemizden de, yani iskonto bölgemizin ortalarına gelse, alt kanadına gelse buralara kadar bir çıkış yapması lazım ki, hatta belki biraz daha fazla çıkış yapması lazım ki şey yapacak yani. Hani burada da bir taşma olur illaki. Onu da duruma göre bakarız. Yani diyelim bizim söylediğimiz yerlere geldi. beş bin iki yüzden döndü. O da buraya gelir. O da burada yeni bir omuz baş, omuz başlangıcının işareti olur arkadaşlar. O da mantıklı bir sonuca vardırır bizi. Yarın satış da sürebilir. Bakarız. Her duruma karşı hazırlıklıyız. Endekste vaziyetler bu şekilde. Artık mesela yarın alınır mı? Yarın alınmaz arkadaşlar yani. Hani bu mantığı iyi takip etmeniz lazım. Yani iskonto bölgelerinde vurmanız lazım ki hani şuradaki yüzde altılık yükseliş mantıklı olsun. Buradan alırsanız mesela yarın piyasa açıldı. Karanlık odada muhtemelen yukarıda açacaktır sıfır nokta beş.
yüzde üçlük bir kazanç için bu şeye, e, bu riske girdiğinize değmez. Peki bu bölgede e, direnç olmazsa ve yukarı gitmeye devam ederse ne yaparız? Allah bereket versin. yüz altmış yedi birim maldayız, onunla para kazanırız. Mantığımız bu. Neyse, son söz olarak nihayetinde şunu söyleyelim. Beklentimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. beş bin iki yüz, beş bin iki yüzden de şuranın yüksekliği kadar ölçelim. Kartlarda mevcut. Yani yüzde on bir bir düşüş deseniz buralara kadar kartlarda mevcut. Buranın altına iner miyiz, inmez miyiz? Ee, bu bir yeni trend başlangıcı olur mu? O zaman şuradaki iskonto bölgemiz de değişir arkadaşlar. Yani artık buradan eğer bu ikinci hamlede dönerse buradan yeni bir trend açıldığını söyleyebiliriz. Tekrar çıkar buradan. Ee, bu yükseklik kadar tekrar aşağıya gelir. Ee, ve üçüncü hamlesinde, yani mini trendin beşinci hamlesinde bizim iskonto bölgemizi vurur. Öyle değil mi? Yani o da Elliott sayımına göre ne yapar arkadaşlar? Nerede Elliott'umuz? Elliott sayımına göre ne yapar arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş yapar. Ondan sonra artık burada bir düzeltme veya işte ne gelecekse ne olacaksa ee, yani A B C dalgasını yapar. Ondan sonra da seçim geçer zaten artık yani. Bir şeyler belli olur. Şimdilik kısa vadeli projeksiyonumuz bu şekilde gözüküyor diyelim. Endeksle ilgili bunları söyleyelim. Tabi bunların hepsi değişebilir arkadaşlar. Hiçbir şeye körü körüne bağlanmıyoruz. Yani hiçbir düşünceye körü körüne bağlanmıyoruz. Türk Hava Yolları ile ilgili sorular geliyor. Arkadaşlar bununla ilgili videomuz var. Daha yeni çektik. Ee, izleyebilirsiniz. Orada söyledik projeksiyonlarımızı. Teknik analize göre olması gereken yerleri. İşte yüz lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira bandı arasında e, bir alttan gelen trende dönmesini bekliyorum ben. Şuradan gelen trende dönmesini bekliyorum dedim. O videoyu seyredebilirsiniz arkadaşlar. Ha bir şey, logaritmik lineer sorulmuş. Arkadaşlar logaritmik ve lineer, ben şimdi bunu otomatikte kullanıyorum genelde. Logaritmik uzun şeylerde ve fiyat değişiminin çok fazla katlayarak gittiği şeylerde kullanılır. Mesela Bitcoin için diyelim aylık grafik yorumlayacaksınız. Şunları temizleyelim. Bitcoin için aylık grafik yorumlayacaksınız diyelim. İşte bir ay dedik buna mesela.
iki bin on sekizden niye almış bunu? Daha gerisi lazım bize. iki bin dolardan almış. Yani Nasdaq için bakalım. Bunlar için olmaz tabi. Yani diyelim böyle çok uzun vadeli, e, burası kaçmış? yüz yedi doğru. Bunda olur mesela bakın. Çok uzun vadeli grafik yorumlayacaksanız e, şuna logaritmik değil, e, şeyde söyleyin. Logaritmik seçilir. Yani mantıklı hale getirmek için. Lineerde çok bir şey göremezsiniz. Yani şu kısımları mantıksız gelir size. Tamam mı? Şurada yaşanan şeyler size mantıksız gelir. Yani şuradaki bir senelik değişim mesela iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikinin sonuna kadar olan değişim şuradaki bütün fiyat hareketinden farklı olur. Fakat burada logaritmiyi açarsanız o zaman e, temizle diyelim şunu. Daha mantıklı bir şey bulursunuz. O zaman uzun vadeli bir trend de bulabilirsiniz arkadaşlar şöyle. Yani şurada hayvanlar gibi alıcı olabilirsiniz o zaman. Yani çünkü bin dokuz yüz seksen altı yılından gelen trendini aşağıya kırmış yani. Hani burada bir e, Amerika'nın battığını falan anlamanız lazım. Eğer öyle olmayı, öyle değilse de bu geçici fiyat hareketidir. Burada mesela iki bin sekiz e, gayrimenkul krizinin yaşandığı yerdi burası. Buradan alabilirsiniz. on iki kat gitmiş o günden bugüne. Yani on üç kat gitmiş. Neyse. Yani bu logaritmik lineerde böyle e, kullanılıyor arkadaşlar. Yani lineeri daha kısa vadeli projeksiyonlar için kullanılır. Yani bizim mesela baktığımız e, günlük grafikler falan lineer bakılır. Logaritmik bakılmaz. <coughs> Pardon. Neyde bakılabilir o şekilde? Mesela diyelim fiyat hareketinin günlükte de mesela kullandığımız olabilir mi? E, fiyat hareketinin çok saçma biçimde hareket ettiği, yükseldiği, düştüğü bir şeyde yine logaritmik açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu lineerde baksanız daha farklı bir grafik gösteriyor. Logaritmikte bakarsanız daha farklı bir grafik gösteriyor. Şurası mesela retest bölgesi olduğunu gösteriyor. Eğer logaritmikte bakarsanız. Çünkü buradaki fiyat hareketleri çok farklı yani. Hani şeyler, grafikleriniz tutmaz. Hesaplarınız tutmaz yani. Hani öyle söyleyeyim. Yani şuradan aldığınızı getirip buraya koyarsanız doğru yeri logaritmikte bulabilirsiniz. Lineerde o işler pek tutmaz arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani koyduğunuz zaman.
Tabii bu kötü bir örnek. Yani daha sert hareketlerin olduğu. Mesela atıyorum sıfır nokta sıfır sekizden bir dolara giden, atıyorum iki ay içinde, üç ay içinde olanlar varsa, fiyatı dramatik şekilde değişenler varsa kısa vadede, onlarda da logaritmik kullanılır. Ama logaritmik genelde uzun vadeli de kullanılır. Otomatik de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani otomatik de yanıltmaz sizi. Ben açıkçası lineer kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Fiyat değişiminin, çünkü benim e, yorumladığım piyasalar daha çok e, oturmuş, şeyini almış piyasalar yani. Yerini almış piyasalar. O yüzden bir de orta uzun vadeli, şey orta kısa vadeli yorum yapıyoruz. O yüzden ben lineer kullanıyorum arkadaşlar. Yüzdesel olarak da kullanabilirsiniz yani. Hani illa puan olarak da bakmanız gerekmez. Bunu yüzdesel yorumlayanlar da var. Dediğim gibi ben ikisini de kullanmıyorum. Lineer kullanıyorum. Evet, başka söyleyeceğimiz bir şey şimdilik yok. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.